Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on, bullets rattling and whistle at you.
Herkese selam millet, ben Nuka. Bugün sizlerle beraber mid lane'de Sylas oynayacağız. Sylas çok sevdiğim bir karakter. Umarım siz de seversiniz. Hadi hep beraber maça geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Karşımızda mid lane'de iki milyon ustalık puanlı Ashe var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Minyonlar gelip oyun başladığı zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, karşımızda iki milyonluk Ashe var. Biraz tedirginim. Ama bakalım. Belki kötü oynuyordur. Şöyle bir vuralım. Hiç riske atmak istemiyorum. Bak ya, bak ya, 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 hayır. Adam iki vuruşla nasıl vuruyor? Biraz safe kalacağız. Yapacak bir şey yok. altı level olursak keserim herhalde. Şöyle minyon kaçırmayalım. Bir tane de şuna. Şimdi adama girmek istemiyorum. Çünkü adam eğer girerse mahveder. Onu da almak istiyorum ama aslında adam öldürdü lan bizi. Yuh! Allah için oradan oraya nasıl vuruyorsun? Master'ın gelmesi lazım. Ama umrunda değil Master'ın. Büyük minyon kaçtı ya. Aslında Z alıp almama konusunda kararsız kalmıştım. Keşke Z alsaydım. Dedesiz çocuk.
Evet arkadaşlar, tekrardan lane'e geldik. Master'ı susturduktan sonra. Cidden orada o eşin şeyi nasıl vurdu bize ya? Adam sağlam vuruyor ama biz de sağlam vururuz. Ah be, onu yese çok güzel olurdu. altı oldu. Biz de altı olduktan sonra bir tık daha rahat ederiz. İyi. Böyle böyle dürteceğiz. Minyon yapamıyorum ya. Adam kırk bir milyon, ben on bir milyon abi. Psikopat. Al, ne oldu? iki saattir beni dürtüp duruyor. Bu şeye döndü, hani sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar olayına. Abi psikopat adam ya, ne çektirdi bize. Hemen şöyle itip bir B atıp geliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, lane'imize tekrardan geldik. Eş yok, eş yok, eş yok. Lan haritaya bakacağım derken büyük minyonu kaçırdım. Benim ulti açılırsa anca keserim bunu. Abicim direkt yavaşlatıyor ya şöyle bir. Master'cım vur. Çok iyi. İyi, adamı bir tık daha deştik. Yani hani bilmiyorum, iki milyon ustalık puanlı falan ama ya bunlar genelde şey oluyor yani, oynarken bitirmemiz lazım. Geçen de bir tane geldi. O bizim takımdaydı gerçi. Adam ezildi ezildi, sonra itemleri bir dizdi. Abi adam taşıdı gitti ya. Aslında Kayn'ın R'sini alabilsem bir tık bir şeyler yaparım da. Help help help. Oy. Çok iyi arkadaşlar. B atıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrardan selam cihazlar size. Az önce güzel oldu. Bota indik. Kayn'ın ultisini almak istemiştim ama hani Pyke'ın ultisi de işe yaradı. En azından bayağı bir asist aldık. Aynı zamanda da kill aldık. Güzeldi yani. Şimdi bir ultimiz gelsin de. Ashe zaten yine pushlayacak üstümüze. Ya ciddi misin M F ya? Abi nefret ediyorum. Git sabote etme ya. M F cidden kanser ya. Adam aşırı derecede tilt etti beni. Neyse arkadaşlar. <laughs> üç bir altı ne, ben support değilim. Şöyle bir pot basalım. Nerede lan bunlar? Ha, orada. ikide iki işte bu kadar arkadaşlar. Sylas güçlü ya. Yani hani rahat karakter. Tabii ilk başta geri düşerseniz çok zor. Eğer orada hani ilk başta Ashe bayağı bizi birkaç kere öldürüp böyle öne geçseydi gerçekten zorlardı bizi. Şuradan Kayn'ı gördüm. Kayn'ın ultisini alırsam güzel olabilir. Ashe'e dalmak için lazım. <laughs> Neden böyle? Şimdi Kai'Sa'nın ultisini almak istemiyorum boş yere. Pyke geliyor, Pyke geliyor, çıkalım. Az önce aslında Pyke'a ulti atmayı denedim. Ama olmadı.
Aa, neyse. Bam, güzel oldu arkadaşlar. Yine bol bol asist aldık. Doğduktan sonra yanınızdayız.
Yüzü ışığı kapat.
Aa, ulti atacaktım adama. Bu arada konuşmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Ulti atacaktım ama adam öldü işte. Ben eşi öldürmek istiyorum ya. Adam cidden, orada birini gördüm sanki. Adam cidden dediğim gibi bak, o kadar lane'de hani geri düşürdük. Yine de adam iyi gidiyor. Hani üçe altı. Bam. Şuradan Kai'Sa'ya gidelim bari de ultimiz boşa gitmesin. İşte Sylas'ın bu ultisi kötü ya. Hani adam nasıl diyeyim? Kullanmazsanız ultinizi boşa gidiyor. Gerçekten kötü bir durum. Şey yapmayalım da ulti süresi sıfırlanmasın da kalmayalım adamların ortası. Şöyle kaçacağını sandık, kıyamam. Sen de şunu ye. Bekle bekle, şu minyonları itelim Pyke'cım. Hazır Zhonya'm da var. Oh shit. Ne yapıyorsun oğlum? Deli lan bu çocuk. Oha, yine dağıldı. Helal olsun. Şimdi anlayamadım arkadaşlar. Orada olanı gördünüz mü? Görmediniz tabii ki.
Ölüm ahmakları çabuk bulur.
Eş iki milyon. <laughs> Ben anlamadım. Eş cidden nasıl iki milyon ya? dört yedi gidiyor. Ya, ya iyi gerçi, kötü de değildi. Şu kuleyi de bir alayım da rahat edeyim ya. Kuleyi alayım, direkt B atacağım. Mana da kalmadı zaten. Hemen B attıktan sonra görüşürüz dostlarım. Evet arkadaşlar. Eğlencenin merkezine geldik. Şuradan bir eşçiğin ultisini alabilsek aslında güzel olur.
Oha. Adam ultiyi öldü ya. <laughs> Cidden adam ultiyi öldü, helal olsun. Ya kaşınıyorum ben de. Ama işte kaşıyamıyorlar.
Taktıkları pranga silahım oldu. Çok manidar değil mi?
Ee, büyük konuştum, lanet olsun. <laughs> E gelirse alırım. Alamam, alamam. Hayır. Ah be. Doğduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, adamlar dayanamadı daha fazla. Umarım bu kısa videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Siz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.